İşkence etmeyecek miyiz?
<laughs> Söyle bakalım Pırpılır Amerika. Afganistan'ın neresine kara harekatı çekecektiniz? Neresine hava harekatı çekecektiniz? E, söyle bana, Afganistan'ın neresini vuracaktınız? Planınız ne?
Ay planımız falan yok. Allah ne verdiyse vurup gidiyoruz işte.
Yalan söyleme! Yalan söyleme! Yalan söyleme!
Ya Aladin, bana değil ona vuracaksınız.
Pardon Ülkebir. Bak, söyle şu plan ül zındıkı. Ölümü öp söyle ya.
Söyleyemem. Devlet sırrı. Devlet abiye çok ayıp olur sonra.
Benim bir fikri şahanem var. Ya Bin Laden, İşkence yapalım bu teyyare ül pırpıra. Dilini keselim.
Dilini kesersek konuşamaz ki ya Saddam'ül dingil. Söyleyeceği bile varsa söyleyemez.
Doğru. O zaman kulağını keselim. <laughs>
O zaman da bizim sorumuzu duyamaz ya Saddam'ül saftirik. En iyisi benim işkence yöntemini uygulayalım.
Le le vahşet vahşet.
Jesus Christ, no. Gel bakalım ya Hilkatül Garibe-i Vahşiye. Gel.
<laughs> Hayır, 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 çok gıdıklanıyorum.
Konuşacak mısın ha? Konuşacak mısın?
<laughs> Hayır men, hayır.
<laughs> Arttırın.
Bence bunu hemen sünnet edelim. O zaman öter ül cik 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 cik.
Derhal fenni sünnetçi Kaddafi'yi çağırın.
Sünnet mi? O da ne be?